Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün harika bir video ile karşınızdayım. Gördüğünüz gibi burada harika bir Hot Wheels 5'li paket Lamborghini paket duruyor. 80 aboneye özel video çekmeyi düşündüm. 80 aboneye özel videoda bu olsun hadi dedim. 100 aboneye özel video hala bitmiş değil. Şimdi isterseniz biraz inceleyelim. Hemen kutu açılışına geçeceğiz çünkü. Fiyatı göstermem gerek yok. Zaten her yerde 55 lira artar bu. Siz bunu çok daha sonra izliyorsunuz. Şimdi Lamborghini olduğunu gösteriyor. Zaten bildiğimiz Hot Wheels kalitesi. Burada bir şeyler falan yazıyor. Gördüğünüz gibi 0-3 yaş arası yapamaz diyor. Yani oynayamaz. Bildiğimiz Lamborghini. Bu beşli paket, bu Lamborghini beşli paketi her yerde bulamayız. Şöyle yatırayım. Mekan biraz kötü, bunun için özür dilerim. Şöyle göstereyim, güneş oluyor. Şimdi bir arabalarımızı inceleyelim. Ondan sonra hemen açılışa geçeceğiz. İnşallah net gözüküyor. Burada bir gördüğünüz gibi altın renkte Lamborghini'miz var. Pek gösteremiyorum ama sağlamlık testi videosunda bunu göstereceğim. Sağlamlık testi videosu çektiğimde. Burada da 63 yaşın üstünde egzoz çıkışları var şurada. Biraz pek net gözükmez. Şurada egzoz çıkışları var. Güzel. Kaliteli. Bildiğimiz Hot Wheels kalitesi zaten söyledim. Böyle bir Lamborghini'miz var. Burada da görmüş olduğunuz gibi en beğendiğim bu oldu. Bu en beğendiğim ikinci oldu. Lamborghini'nin gri renkli. Böyle güzel bir jantı olmuş. Gördüğünüz gibi turuncu desenli. Harika bir Lamborghini'miz bizimle. Ve burada görmüş olduğunuz gibi dördüncü olarak beyaz Lamborghini'miz var. Üstü açık. Egzoz çıkışları yok. Mercedes gibi oluyor bazen. Yani kısaca bu araba pek gözükmüyor. Önünü ve arkasını şöyle göstereyim. Yanını zaten göreceğiz. Kısaca yani ben bundan bahsedeceğim. Yani bunu her yerde bulamayız. O yüzden ya bu çok özel bir Hot Wheels beşli pakettir. Zaten tatile gireceğiz. Karne tatiline hediye olarak alınabilir Hot Wheels beşli paketler. Öneririm. Burada harika bir paket yapmışlar. Yani harika bir resim çizmişler arkasına. Ama önemli değil çünkü paketi zaten yırtacağız. <laughs> Neyse. Şimdi isterseniz hemen bir açılışa geçelim. Açılışa geçelim. Hadi o zaman açılışta görüşürüz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi paketimizi açtık. Şimdi hemen size tanıtmaya başlayayım. Şimdi sırayla alıyorum. Bu elimde görmüş olduğunuz arabanın arkasında zaten spoilerimiz bulunuyor. Güzel, inşallah net gözüküyordur. Güzel siyah jantları var. Altın rengini unutmamak gerekir. Zaten burası biraz boya olmuş, farları falan. Bildiğimiz Lamborghini şeyi, amblemi. Bildiğimiz Hot Wheels kalitesi de ayrıca, pardon. Bildiğimiz Hot Wheels kalitesi de ayrıca. Burada görmüş olduğunuz gibi güzel camları, çok ince tasarım, hassas. Çok güzel bir arabamız var. Altında zaten bildiğimiz gibi Hot Wheels yazıyor. Ondan sonra siz buradan göremezsiniz ama Made in Indonesia falan yazıyor. Bildiğimiz Hot Wheels'ın şeyleri. Lamborghini Veneno. Şurada yazdığınız gibi. Böyle harika sarı bir arabamız var. Bu videodan hemen sonra eğer mümkün olursa ya da başka zaman çarpışma testi 2 videosu çekeceğim. Hot Wheels oyuncak arabalar. Bunlar yer alacak. Böyle güzel bir araba bulunuyor. Hemen şunu buraya koyuyorum. Hemen şuradan ikinci arabamı alacağım. Düşürmem inşallah. Tamam, güzel. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi mavi güzel bir arabamız var. Spor arabası olduğu zaten belli. İtalyan bayrağı var. Dur, şuradan göstereyim. Yani buradan daha rahat. İtalyan bayrağımız burada bulunuyor. Siz çok rahat göremezsiniz ama ben gayet net görüyorum elimde. 63 numara yazılmış. Sarı jantları var, harika. Spoilerini unutmamak lazım. Amerikan arabalarında çok spoiler oluyor. Camları yine siyah. Benim beğendiğim gibi. Şöyle göstereyim. Aşağıdan siz göremiyorsunuz. Yani böyle güzel bir arabamız var. Şöyle hani çeviriyorlar ya bazen modelleri Hot Wheels. Ben de öyle çevireyim. Neyse, boş verin onu. Burada sarı bir şey var ama ne olduğunu anlayamadım. Bir düğme gibi bir şey sanırım. Neyse, bunu hemen buraya koyuyorum ve hemen anam. Üçüncü arabamızı şuradan alıyorum. Alamayacağım ben galiba. Aldım. Bir dakika arkadaşlar. Hemen üçüncü arabamızda gördüğünüz gibi aldım. Bu arabaya bayıldım. Yani harika bir araba. Turuncu çizgili, siyah, koyu gri renginde. Yine farları boya, yani biraz boya yapmışlar. Jantları gördüğünüz gibi çok güzel bir tasarıma ait. Zaten ikinci arabada da gösterdim. Bildiğimiz Hot Wheels'ın şeyleri. Ne modelmiş, nerede yazıyor bu?
Dur şu tarafta. Ay pardon. Buldum bu tarafta. Şu hemen altında yazıyor. Siz göremezsiniz ama ben okuyayım. Yok, altında değilmiş. Altta şuradaki yazı. Lamborghini ne yazıyor? Murcielago. Bir dakika ya arkadaşlar. Murcielago gibi bir şey yazıyor. Hiç duymadım böyle bir isim. Yazıları çok küçük yazıyorlar, okunmuyor. Bir de arabanın altı siyah ya, yazı da siyah, pek gözükmüyor. Yani böyle kısaca güzel bir arabamız elimizde bulunuyor. Spoiler yine unutmamışlar. Amerikan tarzı araba bunları. Yani böyle güzel bir arabamız bulunuyor. Hemen şuraya koyalım. Ondan sonra hemen şu açık olan dördüncü arabamıza geçelim. Bir dakika arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi güzel üstü açık bir beyaz arabamız var. Ben bunu hiç beğenmedim. Bunu baştan söyleyeyim. Yani kalitesiz olmuş biraz. Ama yine de oyuncak araba dediğin yani böyle olur. Onu diyeyim. Spoilerimiz var. Yine. Şimdi böyle güzel siyah jantları var. Harika. Biraz netleştirmeye çalışayım. İnşallah net gözüküyordur. Siyah çok güzel jantları var. Şimdi ben videoyu çekerken çok net gözüküyor. Portre gibi. Ama sizde pek gözükmeyebilir. YouTube'a yüklüyorum çünkü bu videoyu. İnşallah gözüküyordur. Ve siyah çizgileri var, çok güzel. Hemen gecikmeden dördüncü arabamıza gelelim. Dan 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 dan. <laughs> Neyse. Şu an yine sabitleyeyim şuraya. Böyle daha iyi sabitlemiş oldum. Şimdi alamıyorum ki şunu ya. Yüzüm gözükmesin diye uğraşıyorum da. Neyse bunu buraya koyalım hemen. Kısaca bundan da bahsedeyim. Dur. Hafif şöyle koyayım. Hafif şöyle arkadaşlar, bir dakika sabitlemeye çalışıyorum. Sabitleyebildim. Bunun da güzel bir yapısı var. En beğendiğim ikinci araba oldu bu arabadan sonra. Yani güzel bir yapısı bulunuyor. Jantları harika. İnşallah görüyorsunuzdur. Çok net. Böyle güzel bir jantları var. Arkasında spoilerimiz var yine. Hepsinde spoiler yapılmış. Biraz yukarıdan göstereyim. Videoda biraz şey gözüküyor da alçaktan. Böyle güzel bir arabamız da bulunuyor. Paketin içinde. Hemen şunu şuraya koyayım. Sizlere kısaca bir dakika arkadaşlar. Şundan, bu arabalardan bahsedeyim.
Şimdi sırayla böyle böyle gideceğim. Ya da böyle böyle gideyim. Burada gördüğünüz gibi ışıkta parlayan harika altın bir Lamborghini'miz var. İnşallah bendeki gibi net gözüküyordur sizde. Böyle kısaca bir arkasını göstereyim. Hemen sizlere. Siyah olduğu için pek göremezsiniz ama harika bir araba. Yan kısmını göstereyim. Sonra arkası, önü Lamborghini, bildiğimiz Lamborghini amblemi. Siz göremezsiniz, çok bir ışık var. Siyah çizgileri unutulmamış, yan tarafı da böyle zaten. Bu ikinci arabayı göstermek istiyorum. Harika bir tasarım. Bildiğimiz Lamborghini farları çok güzel yapılmış. Yan kısmı böyle zaten. Bahsetmeye gerek yok. Üstü gördüğümüz gibi hey. Ve arkası bildiğimiz Hot Wheels arabası. Böyle güzel bir şeyimiz var. Ondan sonra ben üçüncü arabaya geçmek istiyorum. Kısaca hemen gösteriyorum. Çok uzun sürüyor çünkü. Yani şu an 7 dakika 20 saniye oldu. Bu video. 7 dakika 20 saniye hatta bayağı bir geçmiştir. Şimdi arkası zaten bildiğimiz videoda gösterdim. Bak bu karizma çok güzel olmuş. Sportif araba sevenler çok iyi kullanır bu arabayı yani. Böyle gördüğünüz gibi turuncu çizgi çok hoşuma gitti. Siyah desenli Hot Wheels jantlarımız var. Kısaca hemen şu yanını da göstereyim. Şimdi hemen bu arabaya geçmek istiyorum. Bu arabada gördüğünüz gibi Lamborghini amblemi. Farları çok moda gibi geliyor bana. Şöyle net mi oluyor? Böyle net. Siyah çizgileri de unutulmamış. Üstü açık iki kişilik yer. Şurada gördüğünüz gibi beyaz engel koyulmuş. Buradan gözüküyor, engel değil o. Şu şey nedir anlayamadım. Şu görmüş olduğunuz siyah şey. Anlayamadım onun ne olduğunu ama spoilerimiz de arkada gördüğünüz gibi. Hemen arabanın şöyle arkasını göstermeye çalışıyorum. Telefon biraz sallanıyor, kusura bakmayın. Böyle bildiğimiz gibi arkamız. İlk hazır gelmişken şunun arkasını göstereyim. Bu son arabamız. Şimdi egzoz çıkışlarını zaten görüyorsunuz arkadaşlar. İnşallah. Şurada egzoz çıkışları var. İki yanda, iki de solda var. İki sağda, iki solda diyeyim ben. Böyle daha rahat gözüküyor. Görüyorsunuz. Görüyor olmalısınız. Hemen yanını da gösterdim. Önü de bir harika zaten. Farları çok karizma. Evet arkadaşlar. Bu şekilde videomuzu tamamlamış olduk. Hot Wheels oyuncak arabalar çarpışma testi 2'yi kaçırmayın. Lamborghini'ler olacak içinde. Herkese görüşürüz. Bir videonun daha sonuna geldik. Herkese görüşürüz. İyi görüş. Neyse söyleyemedim kelimeyi. Herkese görüşürüz.